Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda <clears throat> indirim çekleri alacaksınız ve kodlar arkadaşlar. Hiç uzatmayacağım. Ee, arkadaşlar burası bir, e, bir site. Buraya gelmek için açıklama kısmına bıraktığım linkten bu buraya gelebilirsiniz. Açıklamada bulamazsanız yorumlar kısmına da bakabilirsiniz. Bu siteye nasıl geleceksiniz onu da hemen açıklayayım. Linke, linke tıklayın. Devam ete basın. beş saniye bekleyin. Orada linke gide bas. E, tuzu çıkacak, ona tıklayın. Sonra geri yapın. Tekrar o linke gide basın ve bu siteye geleceksiniz. Burada size çeşitli çeşitli e, arkadaşlar kuponlar veriyor. Defacto falan var. Ekim ayı bunlar var. Yani ben şu anda aktifleştirmeyeceğim. Belki bu videodan sonra hemen gelen bir arkadaşımız da alabilir. Bunun için ben bir şey yapmayacağım. <clears throat> Arkadaşlar ayrıca şunu da söyleyeyim. Ee, bizim bir kanalımız var arkadaşlar. Yani şöyle açıklayayım. Böyle yemek sepetidir, Trendyol'dur. Yani farklı farklı arkadaşlar fırsat ürünleri yaptığımız bir grup var. Bu grupta arkadaşlar biz bazen o ürünleri şey yapıyoruz. Siz söyleyin. Böyle çok indirime düşen e, ürünleri ve ekstradan yanında bir kupon olarak verdiğimiz de oluyor. Çekiliş olarak. Hemen o grubu da bir videodan sonra hemen göstereceğim size. Onu da linki açıklama kısmında olur. Her neyse. E, bu bu kadardı arkadaşlar. Hemen size o e, grubumuzu da göstereyim. Oraya gelebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. <clears throat> Arkadaşlar e, geldik bu gruba. Burada fırsat ürünleri arkadaşlar. Bu grubun amacını hemen size şöyle, bu gruba üye olun. Mesela ben buradan size bir şey paylaştım değil mi arkadaşlar? E, merak etmeyin, buradaki linklerden hiçbir kazancımız olmuyor. Hiçbir şeyimiz olmuyor. Bakın bu siyah erkek ayakkabı arkadaşlar. dört yüz T L'den indirime düşmüştü dün. yüz on altı T L. Ee, elli T L üstü aldığınız için indirimli de olacak. kırk, kırk dört numaraya kadar mevcut. Ee, mesela bazen şöyle yaparız. Mesela diyoruz fiyatı iki yüz lira. Altına bir indirim çeki de koyarız. <clears throat> Hemen yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmından hem site linki hem de bu grubun linki olacaktır. Lütfen geliniz. Çok fazla çekiliş yapacağız. Kanala abone olup videoya beğeni, yorum atarsanız iyi olur. Artık bundan her gün video atacağım.